Evet. Arkadaşlar, sismik arama cihazını göstereceğiz bugün sizlere. Önce bir bataryası bu. Bataryasını buradan bataryasını koyduk. Dolu, yeşil ışığı yanıyor. Açtık biz. Bunu açtık. Ondan sonra dinleme yapacağımız zaman bunun burada bu ibresi kırmızı noktasını gördüğün zaman bunu buraya getiriyorsun. Taktık. Ve bir enkazda çalışırken bir ya karotla deldik ya da bir boşluktan aşağı saldığımız zaman şu şekilde bunu saldık. Sesin bize gelip gelmediğini göstermek için de kulaklığı da kendimize takıyoruz. Kulaklık takma yeri de şurası. İki tane var. Şimdi şu şekilde kulağı taktık. Buradan 1'e bastık. Şu anda ortamdaki konuşma sesi bana geliyor. Orayı da gösterir misin bak? Oradaki konuşma sesi şu anda bana geliyor. Ne dedik bunu? Bir enkazdan aşağıya saldık ya da karotla deldik bir yerde. İçeride ses var mı yok mu? Kendimiz de enkaz altında kalan kişiye sesimizi ulaştırabilmek için buradaki PTT tuşuna basıp ses veriyoruz. Sesimi duyuyor musun? Sesim geliyor mu? Beytullah, sesim geliyor mu?
Ses geliyor.
Ses geliyor. Evet, bu şekilde eğer orada enkaz altında birisi varsa yerini tespit ettik ve orada çalışmamızı yapıyoruz. Şimdi ikinci bir şeyi gösteriyoruz. Bunu çıkarıyorum. Sensörlerimizi taktık. Şimdi 4 tane sensörümüz var orada. Yine aynı şekilde buraya göster. Aynı şekilde bu kırmızı buraya geliyor. Bu şekilde taktık. Şimdi arkadaşımız birinci sensörün yerine gittiği zaman bak, birinci ışık yanıyor. İkinci sensörün yanına geç. Anlıyoruz ki orada bir ses titreşim oldu. Orada çalışmamızı yapıyoruz. Üçüncü sensörün yanına geç. Evet. Üçüncü sensörümüz de yandı. Dörde geç. Evet. Dört de yandı. Biz de anlıyoruz ki işte farklı farklı yerlere bu sensörlerimizi koyduğumuz zaman burada bir canlı var, bir hareketlenme var. Depremde veya bir yıkıntı, çöküntü durumlarında ona göre çalışmamızı yapıp vatandaşa ulaşıyoruz. Sismik arama ve dinleme cihazı. İyi çalışmalar, teşekkürler.